Cin ve ruh sağlığı. Modern psikiyatri uygulamalarında cin çarpması. Özet. Bu makale, İslam'da cin çarpması ve ruh sağlığı üzerine odaklanmaktadır. Ruhsal çarpmanın genel özellikleri ve DSM-5 sınıflandırması ele alındıktan sonra, Birleşik Krallık'taki Müslümanlar arasında cinlerin ruhsal sıkıntılardaki rolünü inceleyen birkaç çalışma özetlenmiştir. Cin çarpmasına örnek teşkil eden bir vaka incelenmiş ve bulguların klinik sonuçları tartışılmıştır. Makale, İslami dini uzmanlarla ruh sağlığı uzmanları arasında işbirliğine dayalı çalışma ilişkilerinin önemini vurgulamakta ve gelecekteki araştırma alanlarına yönelik öneriler sunmaktadır. Ruhsal çarpma ve kültürel bağlam. Ruhsal varlıkların insan bedenine yerleşmesi fikri, kültürler arası oldukça yaygındır ve birçok etnografik çalışmada belgelenmiştir. Khalifa ve Hardy, ruhsal çarpmanın biyolojik, antropolojik, sosyolojik ve psikopatolojik açılardan bir kombinasyonla anlaşılabileceğini belirtir. Antropolog Roland Littlewood, çarpmayı, bireyin yabancı bir ruh veya insan dışı bir güç tarafından ele geçirilip kontrol edilmesi ya da kimliğinin değiştirilmesi inancı olarak tanımlar. Antropolog I. M. Lewis, ruhsal çarpmayı iki tür olarak ele alır. Merkezi ve çevresel. Merkezi çarpma, dini törenlerde yaygındır ve olumlu olarak değerlendirilirken, çevresel çarpma, genellikle kötü ruhların istilası olarak görülür ve tehlikeli bulunur. Çevresel çarpma, genellikle marjinalize edilmiş gruplarda daha yaygın olup, bu bireylerin şikayetlerini duyurabilecekleri bir bağlam sağlar. Emma Cohen, ruhsal çarpma kavramlarını iki ana başlık altında toplar. Kimliğin dönüşümü veya yer değiştirmesiyle gerçekleşen yönetici çarpma ve hastalık veya talihsizlik nedenine atfedilen patojenik çarpma. Yönetici çarpmada birey, kimliğinin değiştiği gibi davranırken, patojenik çarpmada ruhun varlığı anormal davranışların nedeni olarak görülür. Ancak bireyin kimliği değişmez. Ruhsal çarpma ve akıl hastalıkları. Ruhsal çarpma, beden ve ruhsal bozuklukları açıklamanın en eski yollarından biridir. Tarih boyunca akıl hastalıkları, cinler veya kötü ruhlar tarafından ele geçirilmiş olmakla ilişkilendirilmiştir. Sümerlerden itibaren hastalık cinleri beden ve ruh hastalıklarının nedeni olarak görülmüştür. Orta Çağ Avrupa'sında çarpma ve cadılık, akıl hastalığının olası nedenleri arasında sayılmıştır. Günümüzde bile bazı dini topluluklar akıl hastalıklarını şeytani çarpmayla ilişkilendirebilmektedir. Modern psikiyatrik uygulamalarda bazı psikoz veya daha hafif rahatsızlıklar yaşayan bireyler semptomlarını şeytanla ilişkilendirebilir. Cinler ve akıl sağlığı, Birleşik Krallık Müslümanları örneği. Makale, Birleşik Krallık'taki Müslümanlar arasında cinlerin akıl sağlığı üzerindeki etkilerini ele alan araştırmalara odaklanmaktadır. Cin çarpması, genellikle anormal davranışları açıklamak için kullanılan bir kavramdır ve bu durumların patolojik olup olmadığı, kültürel bağlama göre değişir. Makale, İslami dini liderlerle ruh sağlığı profesyonelleri arasında işbirliği yapılmasının önemini vurgulamaktadır. Ayrıca, cin çarpması ve ruhsal bozukluklar arasındaki ilişkiye dair daha fazla araştırma yapılması gerektiğini önermektedir. Bu çalışmalar, ruh sağlığı alanındaki kültürel duyarlılığı artırabilir ve tedavi protokollerini geliştirebilir.
Cin çarpması DSM-5'te ve İslam'da cinlerin etkisi. DSM-5'te ruhsal çarpma. Batı dışı kültürlerde, disosiyatif bozuklukların en önemli türleri arasında trans çarpma bozuklukları yer alır. DSM-V, disosiyatif trans ve çarpma bozukluklarının klinik yararını değerlendirmek için daha fazla çalışma yapılmasını önerirken, bu bozuklukları belirtilmemiş disosiyatif bozukluk kategorisinde sınıflandırmıştır. Çarpma transı, bir bireyin kimliğinin yerini yeni bir kimliğin aldığı bir bilinç durumu olarak tanımlanır ve genellikle ruhsal veya doğaüstü bir gücün etkisine atfedilir. Çarpılmış bireyler, psikoz, histeri, mania, Tourette sendromu, epilepsi, şizofreni veya disosiyatif kimlik bozukluğu gibi ruhsal hastalıklara benzer semptomlar gösterebilir. Bu semptomlar arasında istemsiz veya kontrolsüz davranışlar yer alabilir. Batı kültürlerinde çarpma normatif bir fenomen olmadığından, bu durumun psikoz mu yoksa ruhsal bir deneyim mi olduğu, kültürel bağlama bağlı olarak değişir. Cardo ve diğerleri, DSM-5'te çarpma durumları için tanı kriterlerinin önemini vurgulayarak, bu bozuklukların tanınmasını, araştırılmasını ve kültürel olarak hassas tedavi yöntemlerinin geliştirilmesini savunur. İslam'da cin ve uğursuzluk. İslam'da cinler, şeytanlar, melekler ve diğer ruhani varlıklar, evrenin farklı varlık sınıfları arasında yer alır. Cinler, Kur'an'da dumansız ve yakıcı ateşten yaratılmış olarak tanımlanır ve fiziksel özelliklere sahiptir. İnsanlar gibi, cinler de iyi, kötü ya da tarafsız olabilir. İnanabilirler ya da inançsız olabilirler. Cinlerin zayıf iradeli, kendine güvensiz veya dünyevi zevklere aşırı düşkün bireyleri hedef aldığına inanılır. İslam'da cin çarpması, çeşitli Kur'an ayetleri ve hadislerle desteklenen bir inançtır. Örneğin, ribi yiyenler kıyamet günü şeytan çarpmış kimse gibi kalkarlar. Bakara 2-275. Çoğu İslam alimi, cinlerin insanları etkileyebileceğini kabul ederken, bazıları cinlerin insan bedenine fiziksel olarak giremeyeceğini, sadece dışarıdan etkileyebileceğini savunur. Her iki grupta, bir durumun cin etkisiyle bağlantılı olup olmadığını belirlemek için net kriterler uygulanması gerektiği konusunda hemfikirdir. Cinler ve ruh sağlığı üzerine antropolojik perspektifler. İslam'da, kötü güçlerin, cinler, büyü, nazar gibi neden olduğu uğursuzluk ve ruhsal hastalıklar, sıklıkla eksorcizm, cin çıkarma gibi geleneksel yöntemlerle tedavi edilir. Cinlerin, delilik, vanun ve epilepsi gibi rahatsızlıklara neden olduğuna dair inanç, İslam öncesi Arap kültürüne kadar uzanır. Günümüzde özellikle Birleşik Krallık'taki Güney Asyalı Müslüman topluluklar arasında bu tür geleneksel inançlar ve tedavi yöntemlerine olan talep devam etmektedir. DSM-5'te cin çarpması, disosiyatif kimlik bozukluğu çerçevesinde ele alınmış ve kültürel bağlamda normatif kabul edilen çarpmaların patolojik olarak değerlendirilmemesi gerektiği belirtilmiştir. İslam'da cinlerin insanlar üzerindeki etkisi hem bireysel hem de toplumsal düzeyde önemli bir inanç olarak varlığını sürdürmektedir. Bu konu, ruh sağlığı uzmanları için hem kültürel hassasiyet hem de disiplinler arası işbirliği gerektiren bir alan olarak dikkat çekmektedir. Cin çarpması araştırmaları.
Bazı araştırmalar, çağdaş Müslümanlar arasında cin çarpması ile ruhsal hastalıklar arasındaki ilişkiyi incelemiştir. Örneğin, El-Kıslam, Arap dünyasında hastalar arasında cinlere atfedilen semptomları, morbid korkular, unutkanlık ve enerji eksikliği belgeledi. Dane ve arkadaşları, Doğu Londra'daki Bangladeşli topluluktan 18-80 yaş arası 20 kişiyle cin ve büyücülükle ilgili inançları araştırdı. Çalışmada katılımcılar arasında özellikle yaşlı ve eğitimsiz bireylerde cin çarpması ve büyücülük inançlarının yaygın olduğu bulundu. Araştırmaya göre, bu bireylerin fiziksel ve ruhsal rahatsızlıkları olduğunda sıklıkla geleneksel şifacılara başvurdukları gözlendi. Şifacılar, genelde Kur'an'dan ayetler okuyarak tedavi yöntemleri uygulamaktaydı. Başka bir çalışmada, Doğu Londra'da 30 Bangladeşli ruh sağlığı hizmeti kullanıcısı ve onların 30 bakıcısıyla yapılan görüşmelerde, kullanıcıların çoğunun ruhsal rahatsızlıklarını batılı psikolojik açıklamalarla ilişkilendirdiği görüldü. Ancak, birçok hasta yine de Kur'an okumayı ve duayı hastalıklarıyla başa çıkmada etkili buldu. Khalifa ve arkadaşları tarafından Leicester'daki Müslümanlar arasında yapılan bir anket çalışması, katılımcıların çoğunun cin, büyü ve nazara inandığını ve bunların fiziksel ve ruhsal sağlık problemlerine neden olabileceğini düşündüğünü gösterdi. Katılımcılar, bu problemleri hem doktorlar hem de dini liderlerin birlikte tedavi etmesi gerektiğini belirtti. Vaka çalışması, cin çarpması. 50 yaşındaki Pakistan kökenli Ayesa, eşi Jamil ile birlikte bir İslami şifacıya, Raji, başvurmuştur. Jamil, iş sorunlarının ardından içe kapanık, uykusuz, sinirli ve agresif bir hale gelmiştir. Ayrıca, rüyalarında tuhaf yaratıklar gördüğünü ve uyandığında boğulma hissi yaşadığını belirtmiştir. Ailesinin Kur'an okuması sırasında Vamil'in hareketlerinin değişmesi, Ayesa'yı eşinin cin çarpmasına uğradığına inandırmıştır. Şifacı, Kur'an'dan ayetler okuyarak cinin varlığını tespit etmiş ve onu çıkarmak için çeşitli ritüeller uygulamıştır. Tedavi sonrası Vamil'in ruh hali iyileşmiştir. Klinik çıkarımlar. Bu makale, İngiltere'deki Müslümanlar arasında cin çarpması inançlarının ruhsal hastalıklarla nasıl ilişkilendirildiğini incelemektedir. Geleneksel açıklamalara başvurma, bazı gruplar arasında yaygındır ve bu durum ruh sağlığı profesyonellerinin, hastalarının kültürel açıklama modellerini anlamalarını gerektirir. İmamlarla işbirliği yaparak biyolojik, psikolojik ve manevi faktörleri kapsayan bütüncül bir ruh sağlığı hizmeti sunulması önerilmektedir. Profesyonellerin, kültürel olarak onaylanmış cin çarpması inançlarını psikoz gibi durumlarla karıştırmamaları önemlidir. Aynı zamanda, hastanın inançlarını dikkate alarak tedaviye katılımı teşvik edebilir ve iyileşmeyi destekleyebilirler. Gelecekteki araştırmalar. Gelecekteki çalışmaların psikolojik, biyolojik ve antropolojik yaklaşımları içermesi önerilmektedir. Özellikle ritüellerin iyileştirici etkileri, travma ve bağlılık sorunlarının cin çarpması üzerindeki etkileri gibi konuların derinlemesine incelenmesi gereklidir. Ajans kavramına odaklanarak, psikopatolojilerle cin çarpması gibi fenomenler arasındaki benzerlikler ve farklılıklar araştırılabilir.